Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Topraksız Tarım'da otomasyon projemizin son e, kısmına gelmiş bulunmaktayız. Artık sistemi e, off etme zamanı geldi arkadaşlar. E, yeni bir projeye geçiş yapacağım. Bu projede e, kıvırcık marul ve salatalık yetiştirmeyi düşünüyorum. E, ekranda izlediğiniz ekipmanları da söküp artık e, yeni, yeni sisteme bunları eklemiş olacağım. Evet, en sonki videoda yaklaşık bir ay oldu. Size e, sistemde kabak ve domates vardı arkadaşlar. E, kabağın e, son halini görüyorsunuz şu anda. İnanılmaz bir büyüme gerçekleştirdi. Artık sisteme sığmıyor. Hatta kökleri kanala da sığmıyor arkadaşlar. Kanalın kenarlarını zorlayıp su kaçaklarına sebebiyet vermeye başladı. E, bu arada gördüğünüz domatesler çeri domates arkadaşlar. Kırmızı ve sarı. Şu anda çiçek tutumuna geçmiş durumda. Çok da güzel çiçekleri var. Şu arka planda da görüyorsunuz. Renkler canlı. Bitkinin büyümesi gayet iyi. Evet, bitkimiz L E D ışıkta büyümekte arkadaşlar. E, projemizin başında belirttiğim gibi e, L E D ışıkta topraksız tarım, e, bitkilerin büyümesi, e, L E D ışığın bitkiye olan etkisi, e, bunların hepsini bu projede incelemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kabaktan önce burada karpuz vardı arkadaşlar. Karpuz da bayağı bir büyümüştü. Ee, yani yum, yumruğumu geçmişti arkadaşlar. Ee, o görevini tamamladığı için sökmek zorunda kaldık ve yeni projeye başladık. Şu arada e, bunları yeni ektim arkadaşlar. Dün koydum sisteme. Kıvırcık marullarımız e, dün geldi. Hemen sisteme yerleştirdim. Evet, şurada da kabağın köklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Artık köşe tarafı zorluyor ve su kaçaklarına sebebiyet veriyor. Şu anda kenarda bir su kaçağımız var. Ee, buradan e, damlama şeklinde aşağı düşüyor. Ben de sistemi iptal edeceğim için, sökeceğim için çok fazla ilgilenmiyorum su kaçağıyla. Ee, bu arada borularımız şeffaf olduğu için ve ışığa maruz kaldığı için içinde e, gördüğünüz gibi yosunlar oluştu arkadaşlar. E, buradaki boru seçimi yanlış. E, yani piyasadan siyah şeffaf hortum bulamadığım için mecburen kullandım. Burada kullanılması gereken boru siyah renkte arkadaşlar. Evet, şurada P H sensörümüzü görüyorsunuz. Aşağı bakalım tekrardan. Daha önce de bakmıştık. Burada hava motorumuz var. Evet, şu köşedeki düzeltiyorum. Biraz önceki E C sensörümüz. Şu gördüğünüz mavi de P H sensörümüz. Ee, hemen aşağıda pompamız ve e, Hava kontrolü, kontrolümüzün, kompresörümüzün e, hava manifoldu diyelim buna. Bak, ismi aklıma gelmiyor şu anda. Evet, şunlara dozajlamalar arkadaşlar. Orada A vitamini, B vitamini ve asit dozajlaması var. Bu arada asit pompamız arıza yaptı arkadaşlar. Sebebi de şu. E, benim kullandığım asidin pH'i bir arkadaşlar. Çok sert ve keskin bir asit. Ee, üreticiden asit pompalarını alırken bunu söylemiştim ama söylememe rağmen bana yanlış pompayı vermişler. Ee, yanlış dozaj pompasını vermişler. Kendileriyle görüştükten sonra bana asidin yaklaşık pH dört derecesinde olması gerektiğini söylediler. Yoksa tekrardan bu pompanın arıza yapacağını bildirdiler. Ee, şu anda asit pompasını çalıştırmıyorum arkadaşlar. Dozajlamasını manuel yapıyorum. Ee, saf su ekleyip e, asidin içine saf su ekleyip pH'ini dörde çektikten sonra tekrardan kullanıma geçeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere pH altı nokta yedi, normalde altı nokta ikide olması lazım. Ee, asit dozaj pompamız arıza yaptığı için e, sistem otomatik e, dozajlamıyor. Dolayısıyla asidi istediğim seviyeye getirmiyor. E, şu anda bu tamir olmuş durumda arkadaşlar. E, yalnız yeni projede devreye alacağım bunu. E, pH'da asidin pH'da dörde çektikten sonra. Evet, şu son e, görüntüleri alıyorum arkadaşlar sistemde. Yani yaklaşık bir hafta on gün sonra bu sistemi off duruma getireceğim. Ve e, ikiye üç geçen sene satın almış olduğum sera sisteminde bu otomasyon sistemini kullanacağım. Tamamen e, el değmeden, herhangi bir müdahale yapmadan e, kıvırcık marul ve salatalık yetiştirmeyi düşünüyorum. E, bu, bu projede hedeflerimize ulaştık arkadaşlar. L E D'in bitki olan etkilerini gördük. E, burada L E D'in en büyük dezavantajı arkadaşlar e, elektrik maliyetlerinin yüksek olması. E, yani kabaca yapmış olduğum hesapta e, marul başına yaklaşık üç T L gibi bir e, enerji maliyeti oluyor. E, bunu güneşte yaptığınız zaman bir T L'ye kadar düşüyor bu maliyet. E, dolayısıyla yani bu sistem e, eğer ürettiğiniz marulu piyasaya verecekseniz e, çok da e, maliyet etkin bir çözüm değil. E, ancak e, bu ne zaman işe yarar derseniz e, yaz aylarında marulun piyasada olmadığı ve fiyatının yüksek olduğu dönemlerde e, bu indoor farming e, L E D ışık altındaki çözümü e, değerlendirebilirsiniz. Tabii ilk kurulum maliyeti yüksek. E, onu da göz ardı etmemek lazım.
Yeni videolarla buluşmak üzere arkadaşlar. Ee, yeni videoların gelmesini tabii ki e, isterseniz e, beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi akşamlar.